Selam dostlar. Videoya geçmeden önce öncelikle hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Burada sizlere su piresinin nasıl üret-, ürediğini, nasıl üretildiğini, balıklara olan faydalarını ve bazı üretim taktikleri vereceğim. Videomuzda neredeyse A'dan Z'ye su piresi hakkındaki temel bilgilerin hepsini söyleyeceğim. Akabinde bu videodan daha sonra bir de uygulamalı videomuz olacak. Su piresini uygulamalı bir şekilde gün ve gün aşamalar olarak nasıl ürediğini sizlerle beraber video olarak kayıt edeceğiz. O videoyu da kaydettikten sonra kartlara koyarım arkadaşlar. Ayrıyetten açıklama ve yorum kısmına da sabitlerim. Öncelikle arkadaşlar su pirelerimizin balıklara verdiği faydaları anlatalım. Balıkların verdiği faydalar su piresinin anlat anlat bitmez. Ancak bunların başlıca olarak özelliklerinden balıklara hızlı büyütüp yavrularımızı yani hızlı boylandırmamızı sağlayarak balıkların kabızlıklarını engellemekle beraber balıklarımızın güzel ve canlı renklere de sahip olmalarını sağlıyor. Zaten bir üretimci bundan başka bir yemden daha ne bekleyebilir ki? Ayrıyetten balıklarınızın bağışıklığını, hastalıklara karşı olan bağışıklığını da arttırmakta arkadaşlar. Ayrıca balıklara kattığı faydalar kadar sizin bütçenize ve size de katkıları oluyor. Hem balıklarınız sağlıkla büyürken bir yandan kendi balıklarınızın yemini kendiniz üretebilmenizin yanı sıra siz su piresini üretirken de size fazla zorluk çıkarmadan basitçe ve çok cebinizden az miktarlar alarak üretebilmenizi ve balıklarınıza büyük bir hobinize kolaylık sağlıyor. Ayrıyetten bir örnek vermemi isterseniz bildiğiniz üzere Artemia da su piresine benzer. Hatta artemia su piresinden daha proteinlidir. Ancak balıklarınıza eğer artemia vermeye kalkarsanız e, artemia'nın fiyatları piyasa değeri olarak çok e, cep yakan e, fiyatlarda. Yani çok pahalı. Ancak artemia ile su piresinin işlevi aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Ayrıyetten e, su piresi hazım problemi de yapmıyor. Artemia'yı haftada balıklarınıza iki kere veya üç kereden fazla verdiğiniz zaman, özellikle akşamları verdiğiniz zaman balıklarınız kabız oluyor. E, balıklarınızda fazla verdiğinizde protein zehirlenmesi olabiliyor, suyunuzu kirletiyor e, ve bunun gibi şeyleri su piresi yapmıyor. Size böyle bu tarz sorunlar çıkartmıyor ve daha düşük maliyetli.
Daha düşük bütçeye bulabilirsiniz üretmeseniz dahi. Ayrıyetten artemia'yı üretmek isterseniz su piresinden gerçekten çok çok daha zor üreyen bir şey. Özellikle tuzlu su olması, tuzlu su ayarını yapmamız oldukça güç. Faydalarından bahsettik. Biraz da üretimdeki yanlış yapılan hatalardan bahsedelim kısaca. Ayrıyetten akabinde üretimine ve taktiklerine geçelim. Su piresinde yapılan en büyük yanlışlıklardan ilk olanını söylüyorum arkadaşlar. Ee, yanılmıyorsam yaş maya kullanımıydı. Ancak ben maya kullanımı olarak tabir edeceğim. Arkadaşlar, su piresini eğer maya ile beslerseniz besleyebilirsiniz. Ancak mayanın zaten verdiği bir protein değeri veya herhangi bir şey yok. Ee, ayrıyetten maya ile beslenmiş su pirelerini kendi balıklarınıza veya sattığınız insanın balıklarına yem olduğu zaman balıklarda e, bir iki kereden sonra e, devamlı verirseniz e, kısırlık yapıyor. Balığınıza da bir faydası olmuyor ayrı zamanda. Yani balığınızı renk katmaz, büyütmez, hızlı boylandırmaz. Bu tarz e, az önce saydığım faydalardan neredeyse hiçbirini yapmaz. Su piresinin ana ve tek besini yosundur arkadaşlar. Yosunlu su. Bunu nasıl üretirsiniz? Veya nereden temin edersiniz? Bunu sipriluna olarak kış aylarında temin edebilirsiniz. Çünkü kış aylarında güneş e, suya fazla e, yansıma yapmadığı için, yeterli ısı, yeterli e, koşullar oluşmadığı için yosunlu su oluşamaz kolay kolay. Yani oluşur ancak bir ay, bir buçuk ay gibi, orada sizin bulunduğunuz ortama göre, sıcaklığa göre e, bu şeyler değişiklik gösterir zamanda. Yosunlu suyu çok zor oluşturursunuz. Ancak yazın e, fazlasıyla güneşte duran su her hafta yosunlanır. Yani koyduğunuz her su yosunlu suya dönüşür. Hem de e, hiçbir şey yapmadan sadece suyu oraya koymanız güneş gören bir yere yeterli. Yosunlu su ayrı zamanda balıklara, e, canlı doğuran türlerine verdiğiniz zaman da çok faydalı. Şimdi gelelim ikinci yanlışımıza. Arkadaşlar, ikinci yanlışımız, çoğu arkadaş bunu yapıyor. Daha hızlı ve daha çok üremesi için su ısısını yirmi sekiz ila otuz otuz iki derece aralarına sabitliyor ısıtıcıyla. Bu yanlıştır arkadaşlar. Tabii ki balıklarda olduğu gibi su pirelerinde de su ısındığı zaman üremelerinde ciddi bir hız artışı olur. Hatta akvaryumunuz iki hafta içinde su piresi de dolabilir. Ancak bu su pireleri en kısa zamanda ölecektir. Nedeni ise hem akvaryumun yüksekliği, siz sipriluna ile besliyorsanız sipriluna zamanla yere çöküp e, su pireleri de yukarıdan ışık alıyorsa veya e, bazen sipriluna yere çöktüğü zaman su pireleri yerde gezmeyip Doğru düzgün beslenemiyorlar. Akabinde sıcak suyu e, oksijen tutma oranı azalıyor. Ne kadar sıcak olursa su, e, suda oksijen o kadar az kalıyor. Ve sizin su piresi miktarınız çoğaldıkça sıcak suda e, hava almaları bildiğiniz gibi çok e, hızlı hareket ediyorlar, çok hareket ediyorlar, yerlerinde durmuyorlar, sürekli efor sarf ediyorlar. Bunun üstüne sürekli iki güne bir yavruluyorlar, yavru yapıyorlar. Bu da e, bu koşullar altında su pireleriniz bir anda koloni bir sabah gittiğiniz zaman hepsini yerlerde ölü olarak buluyorsunuz. O yüzden su pireleri on beş derece, hatta bazen sıfır dereceye kadar benim havuz videolarımdan, Murat abinin havuz videolarından görebilirsiniz. Doğal bir e, ekolojik göl gibi ortam yaptığınız zaman dışarıda belli bir süre sonra buna alışıyorlar zaten ve orada yaşıyorlar. E, kartlara koyarım, hatta <clears throat> çekeceğim bunu arkadaşlar bir video daha. E, size nasıl ekolojik bir ortam oluştuğunu videonun ilerleyen kısımlarında da anlatacağım. Su piresinin o kadar ısıtmanıza gerek yok suyunu. Ee, on beş dereceden yüksek olursa yeter. Böyle yirmi derece, yirmi iki derece veya yirmi üç derece aralığı sıcaklık, yani oda sıcaklığı, normal bir oda sıcaklığı size e, fazlasıyla yetecektir arkadaşlar. Bırakın o sıcaklıkta kendi doğal döngülerine göre üresinler. Yani bir doğal döngüye bir müdahale yapmayın arkadaşlar. Burada faydadan çok zarar edersiniz. Bu konuyu da belirteyim. Yapılan hatalar da kısa bir özet geçtiğimize göre kısa bir şekilde yeşil suyu nasıl üreteceğinizi de bahsedeyim. Az önce biraz bahsettim. Şimdi daha detaylı bahsedeceğim. Arkadaşlar yeşil suyu yazın direkt suyu koysanız bile, ben havuza koyuyorum. Ee, bir haftada güneş çok sıcak olduğu zaman, direkt vurduğu zaman suya bir, bir buçuk hafta gibi kısa bir sürede yemyeşil oluyor, yosun tutuyor. Ee, ayrıyetten su pirelerinize temin etmek isterseniz sipriluna da alabilirsiniz. Ancak sipriluna alırsanız mutlaka e, su seviyesini düşük tutun. Böyle akvaryumun çeyreğini veya yarısını doldurun. <clears throat> Ki onlar orada yeterince beslenebilsinler. E, Spirulina'yı da çok fazla atmayın. Çok fazla atarsanız öldürürsünüz bütün bir koloniyi. Ve koloni yapıyorsanız zaten bir koloni üremesi için beş altı tane su piresi bile yeterli arkadaşlar. beş altı tane veya onar tane böyle küçük altı yedi litrelik kaplarda, küçük hacimlerde başlayın. Bir anda gidip koca bir iki üç tonluk havuza veya yüz litrelik bir akvaryuma atmayın. Ee, büyük ihtimalle öleceklerdir. Küçük litrelerde azar azar e, bir sürü kaplarda yapın. Ee, özellikle yosun suyla yaparsanız daha iyi bir verim alırsınız. Ee, kış aylarında da yosunlu su üretmek istiyorsanız, çünkü spirulina'nın pahalı bir şey. İnsanlar da kullanıyor. E, vitamin takviyesi olarak.
Suya güneş gören bir yere kışın muz kabuğu ve güvercinlerin pislediği bir yer olursa e, suyun yeşillenme hızı artacaktır. Böyle bir duyum aldım. E, kendim denemedim bizzat. Ancak bu internette çok dolaştığı için e, az çok da e, onaylanan bir bilgi olduğu için söylüyorum. Deneyin. E, zaten size bir zararı olmaz. Muz kabuklarını atın. E, dursun o şekilde güneş gören bir yerde. iki üç hafta içinde yosunlanacaktır. Evet, şimdi gelelim asıl can alıcı noktaya. Üretim konusuna geçelim arkadaşlar. Hem havuzda üretim hem de akvaryumda üretim olarak ikiye ayıracağım ve size teknikler vereceğim. Bu teknikleri ayrıyetten bir videoda daha videonun başına dediğim gibi uygulamalı olarak yapacağım. Daha önce biz bunu uygulamalı olarak yaptık. Ee, videoları geçmişten bulursam kartlar kısmına koyacağım. Oradan bakın. Öncelikle arkadaşlar ilk olarak su piresini ilk aldığınız zaman, yani almadan önce yeşil suyunuzu hazırlayın arkadaşlar. Bir yere yeşil suyunuzu hazırlayıp depo edin. E, su piresini nereye koyacağınızı kararlaştırın. Ona uygun ortamı hazırlayın. Kaplar falan alın. E, hava taşları alın. Mutlaka havayı e, şey yapın. Ancak havayı basınçlı bir şekilde vermeyin. Hava taşını kısın böyle vanalardan en düşük seviyeye getirin. Azar azar mutlaka hava versin. E, ısı oda sıcaklığında olması kafi. Akvaryumda eğer sipriluna ile yapıyorsanız yüksekliği çok olmasın. E, tahmin yükseklik derseniz bir betanın üretim e, akvaryumu kadar çeyrek veya yarım maksimum. O şekilde suyu doldurun. Küçük hacimlerde başlayın. Ee, ilk başta mutlaka küçükten başlayın. Yavaş yavaş merdivenleri e, basamak basamak çıkın. iki üç kapla başlarsınız. Daha sonra on on beş kapa çıkarsınız. Ee, bu şekilde üretirsiniz. Hem balıklarınıza verirsiniz. Hem satabiliyorsanız satmayı denersiniz. Ee, yosunlu suyunuzu vesaire ya da siprulinanızı hazırladıktan sonra su pirelerini alın, bir yerden temin edin. Akvaryuma sadece yosunlu su ekleyin arkadaşlar. Sipriluna yapıyorsanız e, sipirulinanın ölçeğine dikkat edin. Bir çay kaşığı kadar. Hatta bir çay kaşığının arkasında atın. Bir çay kaşığı da atmayın. Çok su yaparsanız bir çay kaşığı atın. Tatlı su koyacaksınız ve o koyduğunuz su en az kırk sekiz saat dinlenmiş olacak arkadaşlar. Aksi takdirde klorlu su koyarsanız ağzı açık bırakın suyu. kırk sekiz saat dinlenirken kloru uçsun. Eğer klorlu su koyarsanız su pireleriniz büyük bir ihtimal yüzde seksen ölecektir arkadaşlar. Bir de size bir taktik. Eğer hiçbir şekilde yosunlu su bulamadım abi, sipriluna bulamadım, alamadım abi diyorsanız bazı yemler var arkadaşlar. Siprulinalı yemler. Balık yemleri, kuru yem. Bunları suya atın fileyle on beş yirmi dakika veya yarım saat suda yeşilliğini verecek, siprulinasını verecek. Daha sonra o suyu dökün, tamam mı? E, o sudan da beslenirler.
Şimdi son kez baştan alıyorum kısa bir özet şekilde arkadaşlar. Unuttuğum bir yerde varsa diye tekrardan hatırlatma yapıyorum. Öncelikle yosunlu suyunuzu veya yeminizi artık taktikte verdiğim şekilde az önce bir şekilde su piresine vereceğiniz yemi temin ediyorsunuz. Ayrıyetten güneş gören balkonunuz falan varsa oraya da bidonla koyabilirsiniz su piresini. Ancak çok uzun süre su piresine temas etmesin güneş, e, gene öldürebilir. Ona dikkat edin. Havanızı, ısınızı, suyunuzu, yeminizi hazırladıktan sonra su pirelerini alıştırarak suya koyun. Balık gibi alıştırarak koyun. Çünkü bunlar çok narin canlılar. En ufak bir hatanızda bütün koloniyi kaybedebilirsiniz ve tek bir koloni yapmayın akvaryumda. Daha sonra havuza atarken de böyle ee, ilk başta akvaryumda başlayın, küçük akvaryumlarda hepsinden benim videomda yapmıştım bunu daha önceden. İkişer e, kepçe alın. Gene orada da bırakın böyle on on beş tane. Gene orada üreyecektir. Çünkü eğer havuz tutmazsa, ki tutmama ihtimali bazen olabiliyor. E, ve bazen de şöyle bir şey oluyor. Tutmamış gibi oluyor, size gözüküyor. Bir hafta iki hafta sonra gittiğiniz zaman su piresi kaynıyor havuzunuz. Böyle bir şey başıma geldi. E, bu balıklar bu arada soğuk suda yumurtlayarak çoğalıyor arkadaşlar. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Kış zamanları soğukta yumurtaları muhafaza oluyor. Bizim videomuzda da, son videomuzda göstermiştik. Geçen yaz attık su pirelerini, yumurtladılar. Şimdi bu yaz iki üç gün önce, bir hafta önce e, su pireleri yumurtadan çıkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bir iki hafta sonra Allah izin verirse havuzumuz su piresi kaynayacak. Neyse, konuyu dağıtmayayım. Ee, orada çoğaldıktan sonra ikişer kepçe, üçer, üçer kepçe her e, kova başına, kovada da üretebilirsiniz. Akvaryumda da üretebilirsiniz. Neyde istiyorsanız onu da üretin. İsterseniz cam kavanozda üretin. Ee, hepsini toplayın ayrı bir kovaya. Kendi sularından alın. Daha sonra aşılama yaparak havuzunuza nakil gerçekleştirin. Yani dört beş kovadan da ikişer üçer kepçe su piresi alın. Ee, bu arada büyük su pirelerinin bir hafta veya bir buçuk hafta gibi su ısısına bağlı olarak e, yaşam süreleri var. Balıklarınıza genelde yavruları değil, büyükleri fileyle seçip atın. Böyle hani iyice büyümüş olanları. E, tabii bütün büyükleri de atmayın. Bu sefer e, koloninin dengesi değişecektir. Su pirelerini havuzunuza atarken de alıştırarak atın. Havuzunuz tabii yeşil olsun. Hani yosunlu su olsun. E, açık suya atmayın ki e, havuzunuz yeşillenmeye başladığı zaman, atın yosunlanmaya başladığı zaman e, besin bulamayıp ölebilirler havuzda. Aynı zamanda havuza da bir tane e, veya iki tane büyüklüğüne göre e, hava taşını hafif bir şekilde çalıştırın. Çünkü hava taşından gelen hava su pirelerine vurup öldürebiliyor. Bunu da buradan belirtelim.
Şimdi havuzda üretim ise arkadaşlar oldukça basit, anlattığım gibi havuza attıktan sonra yaklaşık aşağı yukarı havuzda boyutuna göre e, üremeleri bir ay bulabilir. Daha sonra kış geldiği zaman e, kar yağsa da buz tutsa da üstü e, eğer yumurtladılarsa yumurtalar yaz sıcak geldiği zaman illaki açılacaktır. E, açılmıyorsa zaten yumurtalar ya sağ çıkmamıştır ki öyle bir ihtimal çok yok. Veya içinde balık vardır, yemiştir. Ee, belli olmaz. Oraları şimdi hiç karıştırmayalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna yaklaştık arkadaşlar. E, aklıma geldiğince bütün bilgileri A'dan Z'ye size anlatmaya çalıştım. E, unuttuğum bilgiler var mıdır? Olabilir. E, bir iki ufak detay unutmuş olabilirim. Onunla da kusura bakmayın lütfen. Tekrardan Ramazanınızı, Ramazan bayramınızı kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.